Kıymetli dostlar, şu anda El Ubur kentinde Beyazgül Derneği ekibimizle beraberiz. Gazze'li aileler var. Bu aileler içerisinde yaralılar var. Geçimini zor sağlayan Gazze'den gelmiş kardeşlerimiz var. Hem gıda kolilerini hem de bu ailelerin ihtiyaçlarını gidermek üzere yine sizin zekatlarınızı, sadakalarınızı onlara ulaştırmış olacağız. Tekerlekli sandalyede gazilerimiz var. Onlar da gerçekten zor durumda yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. İhtiyaç sahipleri belirlenirken yetkililerin önermesi ve yönlendirmesi gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşıyoruz.
Gerçek.
Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın, herkes bir yerlere yardım ediyor muhakkak ama Gazze'ye güvenli yollardan ve ihtiyaç sahibi Gazze'lere ulaşmak çok kıymetli. İşte Beyazgül Derneği'nin buradaki irtibatları ve sağlam kişiler üzerinden yaptıkları yardım faaliyetleri hep beraber ulaşmış oluyor. Bu manada herkese biz teşekkür ediyoruz. Gazze'ye yardım ulaşmıyor, Gazze'lere ulaşmıyor diye bir algı var. Kesinlikle emin olun, birinci elden o yardımlarınız insanlara ulaşıyor.